Allah Allah.
Annesi.
Bak şu dişleri uzun ya bunun.
Anne.
Şu köpek dişleri uzun ya, o yakışıyor biliyor musun?
Çok.
Anne.
Bak.
Hayvanlara
<laughs> Allah Allah.
Anne.
Hayır hayır hayır. Gözlüğü getir bana. Neredeyiz? Neresi oluyor baba burası?
He?
Neresi oluyor burası?
Çanakkale Çan'ında bir yer. Çanakkale Çan arasında bir yer.
Çanakkale Çan arasında bir yermiş. Ama çok güzel bir yer.
Atatürk burada kahve içmeye gelmiş.
Atatürk buraya kahve içmeye gelmiş. Şöyle bir de dışarısı var ama orasını çekemiyorum. Tabii dışarısı da çok güzel.
Bak bütün millet su alıyor oradan ha. Demek ki iyi su. Yok mu matara?